Dünya hızla değişiyor. Fikirler değer kazanıyor. Risk almak bir beceri haline geliyor. Peki girişimci kimdir? Sadece iş kuran kişi mi? Hayır. Girişimci fırsatı gören, cesurca harekete geçen, değişimi yaratan kişidir. Girişimci sorunları fırsata çevirir, belirsizlik içinde yol alır ve yeni dünyaların kapılarını aralar. Büyük şirketler, dev projeler, hayat değiştiren teknolojiler. Bunların arkasında hep bir girişimcinin vizyonu ve cesareti vardır. Girişimci sadece kendisi için değil, toplumu için de değer üretir. Bugün bir girişimci olmak sadece iş kurmak değil, fikirlerini hayata geçirmek, dünyayı değiştirmek ve iz bırakmaktır. Cesur ol, adım at, fark yarat. Çünkü girişimciler geleceği bugünden yazan kişilerdir. Haftaya görüşmek dileğiyle.